Sedat Peker son bir aydır YouTube'da yayınladığı videolarla gündemi belirliyor. Hatta siyasetinden mizahına ülkedeki tek gündem bile diyebiliriz. Videolar milyonlarca izleniyor, ne giyeceğine dair bet açılıyor. Başlığın cevabına gelirsek, sıfır. Çünkü Peker videolarına reklam almıyor. Peki bu videolar reklamlı olsaydı ortalama ne kadar gelir getirecekti? Social Blade isimli sosyal medya sayacından inceleyelim. Aslında kanal yeni bir YouTube kanalı değil. iki bin on üçte açılmış. Geçtiğimiz yıl Alaaddin Çakıcı hakkında konuştuğu videolarda bir miktar izlense de son seriye yaklaşamamış bile. Bunu son bir ayda gelen bir milyon aboneden görebiliyoruz. Yine Social Blade'e göre son bir ayda yüz yirmi iki milyon görüntülenme alan videolar reklama açılsa aylık otuz nokta altı bin ve dört yüz seksen dokuz virgül beş bin dolar arası bir gelir getirecekti. Ortalama yıllık tahmin ise beş nokta dokuz milyon dolara kadar çıkıyor. Videoların uzun olduğunu ve baştan sona izlendiğini düşündüğünüzde yüksek olan ihtimal daha gerçekçi duruyor. Takipçi sayısı ve abone sayısının birden fırlaması da gündemi belirleyen son videolarının marifetiyle olmuş. Burada da son zamanlarda attığı videolara ve ifşaların tarihine göre ortalama gelir hesabı var.